Tarihin tozlu sayfalarından çıkıp modern ekranlara yansıyan krallık entrikaları, kralların ve kraliçelerin saraylarında dönen aşk, ihanet ve güç oyunları bugün bile akıllarda yer ediyor. Hazır mısınız? Çünkü şimdi sizi Tudor Sarayı'nın gizemli dünyasına götürüyoruz. Tudor döneminde İngiltere'de krallık tahtı için verilen mücadeleler adeta bir tiyatro sahnesi gibiydi. Kraliyet entrikaları, romantik aşk hikayeleri, ihanet ve güç oyunlarıyla doluydu. Henry VIII'in evlilikleri, taht kavgaları ve entrikalarla dolu saray yaşamı bugünkü dizilere ilham kaynağı oldu. Kraliçe Elizabeth sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda zekasıyla da tahta hükmetti. Sarayda dönen dedikodulara rağmen güçlü stratejileri ve diplomatik manevralarıyla İngiltere'yi altın çağın zirvesine taşıdı. Hatta dedikodu salonu entrikaları bugünkü modern sosyal medya skandallarına oldukça benziyor. Ama Elizabeth bu oyunu ustalıkla oynadı. Sarayda dönen entrikaların en çarpıcı örneklerinden biri, kraliyet mensuplarının birbirleriyle kurduğu gizli ittifaklar ve ihanetlerdi. Bazı tarihçiler, Tudor Sarayı'ndaki bu karmaşık ilişkilerin bugünkü siyaset dünyasındaki işbirliği ve rekabet dengelerine ışık tuttuğunu söylüyor. İşte kraliyet drama replikleri gibi her entrika bir başka sürprizle doluydu. Günümüzde tarih sadece geçmişi anlatmıyor. Aynı zamanda bugünkü kültürümüze de yön veriyor. Tudor döneminin entrikaları modern dizilerde, filmlerde ve sosyal medya içeriklerinde hep yeniden yorumlanıyor. Peki, sizce geçmişin bu karmaşık yapısı bugünün dijital çağında nasıl yankılanıyor? Tudor Sarayı'ndaki entrikalar, aşk, ihanet ve güç savaşlarıyla dolu bir dönemdi. Sizce bu tarihi drama günümüz dünyasına hangi dersleri veriyor? Eğer siz olsaydınız hangi kraliyet oyununa katılırdınız? Yorumlarda düşüncelerinizi ve hayal ettiğiniz saray entrikası hikayesini bizimle paylaşın. Daha fazla güncel